Excel'de on binlerce satırlık verilerinizi kolayca ve hızlıca ayırabilirsiniz. Bakın birinci ismimi geliyorum buraya yazıyorum. Kontrolle birlikte E'ye bastığımda bütün verilerimi aynı şekilde ayırmış oldu. Peki iki isimli olanlar varsa ne yapacağız? İlk iki isimlerin yanına geliyorum. Bakın çift tıkladım, içine girdim. İkinci ismimi de yazıyorum ve Enter'a bastığımda bütün ikinci isimleri bakın tek hamlede getirdi. Sonra ikinci kısma geliyorum. Ticaret yazıyorum. Kontrolle birlikte E'ye bastığımda bakın ben verilerimi kolayca ve hızlıca ayırmış oluyorum. Binlerce satırlık verilerinizi tek hamlede birleştirebilirsiniz. Bakın birincisini birleştiriyorum manuel olarak. Ormanlar, ticaret yazıyorum. Enter'a basıyorum ve kontrolle birlikte E'ye bastığımda bütün verilerimi tek hamlede birleştirmiş oldum. Burada şu anda 200 satır var ama on binlerce satırlık veriniz dahi olsaydı tek hamlede verilerinizi kolayca ve hızlıca birleştirebilirdiniz. Peki bu uygulamayı yapmadan nasıl yapabilirdiniz? Eşittir birleştir diye bir formülümüz var. Tab tuşuna basıyorum, formülümün içerisine giriyorum. Bakın Fx'e bastım. Metin bir kısmına birinci hücreyi seçiyorum. Metin 2 kısmına bir boşluk bırakıyorum. Metin 3 kısmına ikinci hücreyi seçiyorum ve tamam diyorum. Bakın aynı şekilde buradaki verilerimi daha uzun yoldan da birleştirebiliyorum. Bu her iki yöntemi de birleştirmek amacıyla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Benzer şekilde her birine ait mail adreslerini hızlıca ve kolayca yazdırabilirsiniz. ormanlar@kikicaakademi.com yazıyorum. Bakın buraya birincisini manuel yazdım. Enter'a bastım. Kontrolle birlikte E'ye basıyorum ve her birine ait mail adresini tek hamlede on binlerce satır dahi olsa buraya yazdırabiliyorum. Bazı Excel versiyonlarında kontrolle birlikte E tuşları çalışmayabilir. Kontrol E yeni versiyonlarda geçerlidir. Peki kontrol artı E tuşlarına bastığınızda çalışmıyorsa ne yapmalısınız? Bakın geliyorum buraya yine. Ormanlar yazdıktan sonra Enter'a basıyorum. Birinci ismi ben manuel yazıyorum. İkinci isimdeyken veri sekmesine geliyorum. Veri sekmesinin altında veri araçlarının içerisinde hızlı doldurma var. Bakın bu eski versiyonlarda da mevcuttur. Buna tıklayarak yine aynı şekilde tek hamlede doldurabiliyorum. Peki ikinci ismi nasıl getireceğim? İkinci ismi de yine geliyorum buraya manuel olarak yazdığımda otomatik olarak bakın diğerlerinin ikinci isimleri geldi. Geliyorum ikinci isme ticaret diyorum. Bakın yazdım bunu. Yine geliyorum veri sekmesinin altındaki hızlı doldurmaya. Yaptığım bütün işlemleri buradaki hızlı doldurmaya tıklayarak da kolayca ve hızlıca yapabilirsiniz.